Ya biz tütünü elden dikedik, elden. Motorda yok değil mi? Mamak! Bu mamak!
Tamam, bir de şöyle elini sık, şöyle düz olsun, sık.
Ne, ben ne yapayım?
Ben bir
Ramazan'dan Müjde laf ediyorlar. Makinenin altı onları çekmiş, face atmış. Kim atmış? Simsiyah. İkisi de siyah giymişler. Müjde gömlek kırmızı.
Hemen alttan düştü de gel benim yanıma, ben bakarım sana.
Vallahi o zaman kimse bakmaz.
Bakarım ben sana. Karnını doyururum, üstünü başını yıkarım.
Kimse.
Daha ne yaparım?
Çok o zaman çok zor. Ha, ha, görüyorum kaynağın evde.
Yaparım, yaparım.
Bakılabiliyor mu? Şöyle tam manasına bakılıyor işte. Selamun aleyküm, aleyküm selam.
O zaman tütün yapıyor, görmüyor musun? Şuradan ucu bırakın.
Bayram ağa benim balıkçım var dedi. Bayram ağa diyor, bugün balık yemiş. Balık da senden diyeyim. Ben diye duymadım diye bana. Bana duymadım diye.
İşine gelen duyuyor, her bir şey duymuyor.
Sonra Yılmaz'la gittik şeyle Yılmaz'la Harun'la. Ben iki balık yemişim de onun lafı diye. Lan iki balık yesem ben arabanın tüpünü attım.
Kim laf ediyor onu?
Harun.
Götüren doyuracak tabii sana da o da ne?
Bugün de mi kocalar?
Ya Allah iki balık yedim ben de tüpünü de ben attım.
İki de yersin, üç de yersin. Araba senden götürmüşün yiyecek tabii.
Ha. 200 lira para ver.
Onlar yiye kasaya bakacak mı?
200 lira para vermesi var diye.
Tövbe estağfurullah, da nasıl al? O zaman hiç götürmeyeceksin. Başka araba tutup götüreceğini.
<laughs>
Tamam mı? Onlardan geçersen geçersin. Hava yapabilir miyim? Yapabilir miyim? Fazla doldurma ya. Şuna gelsin.
Adamlar orada bir yer. Orada sana burada. Arabada ne kadar? Gördün sen bir tane bir tane
Hangisi olmuş bak?
Ne kadar yani
Öyle zor. Bana bir
kendi de
Bundan sonra ucuyla birbirinin yanına Meteorotlu iyi.
Değil mi?
Meteorotlu var ya.
Yapacağım.
1954 doğumluyum. Çocukluğum boyunca hayatımda tütüncülükle geçmiştir. Tütün, ekin, mısır. Ve tütünü de elle dikerdim. Öyle bir zaman vardı ki su bulamazdık. Omuzda su çekerdik. Yani dereden, depeden. Şimdi tanker var, hortum var, motorla dikiyorsun, kolay. Şimdi görmüş olduğun işte bu tarla, koca bu tarla. 18 kişi dikerdik yevmiye olarak. Ama şimdi en fazla 1,5 gün sürüyor bu tarlanın dikmesi. Yani 4 kişi şeyde oturuyor, su akıyor. Bir tane atıyorsun. Tamam, Kuşunboz'un deresinden, Kuşunboz'un başına 5 kişi bondurukla su çektik. Hayatımız böyle tütüncülükle geçti. Tütün para etmez.
Para alamazsın, banka para vermez. Yani hayat şartları çok zordu. İşte görüyorsunuz traktör. 4 kişi üzerine, 2 kişi arkadan açıyor, bir kişi motor koşuyor. Hiç yorgunluk yok. Tezaklı oluyordu tarla. Tarlanın tezağını kazmayla kırıyorduk. Tezaklı yeri. Şimdi tezak kırma makinesi var, dırmı var, kara sabanı var. Lan şimdi yaşama var ama yaşamanın ırıbını bilmiyorlar.
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Bilmiyorlar, ırıbını bilmiyorlar. İşte çalıştırdım mı yoruldum ben amca yoruldum. Ne yoruldun kızım ya? Ne yaptınız da yoruldunuz? Yani şimdi basit. 3 çift tütün fide kopar.
Siyasetçi adam konuşuyor.
3 çift tütün yap. Tamam mı? Hemen dikiyorsun bir günde. Önceden 2 sıra fide dikerdik. En fazla. Yani 12 kişi tütün dikerdi. 2 kişi su çekerdi. Bir kişi su dağıtardı. Yani öyleydi. Şimdi su dağıtması yok. Doğru depoya, depodan karın dibine. Yaşıyorsun söküyor. Ağlıyor şimdi. Ne var? Yoksuzluk var. Ne yoksuzluk? Çalışsan, çalışsan. Ben 65 yaşındayım. Halen daha çalışıyorum. Suyu dereden alıyoruz. Dereden al getir, omuzda getiriyoruz. Nerede getireceğiz? Omuzda. Omuzda buraya koyduk bondurukları. 2 teneke yanı başımıza. Ve 200 metre yerden su getiriyor omuzda. Yeri geledi. 5 kişiyle de getiriyorduk. Yeri geledi 2 kişiyle getiriyorduk. Yeri geledi 1 kişiyle de getiriyorduk. Suyun yakınlığı belliydi. Yani onun için tamam doğru hayatta biraz zor ama o kadar da zor değil. Yani herkes şimdi hep kolaylık arıyor. Bir de bulamasın, bir de var. Yani çalışana her şey kolay ama çalışmayana her şey zor. Fideyi önce ekiyorsun, fideye elle sulakla suluyorsun. Öyle şimdi öyle bir şey yok. Şimdi hortumla suluyorsun. Hortuma bağlıyorsun, sıcağı takıyorsun, sula. Önce su bulamazsın, omuza su getir, çek, fideyi sula. Yani hayatta çok zordu. Ondan sonra kazma yapıyorduk. Kazma bittim peşinden kırıp elle diziyorduk. Şimdi elle dizme de yok. Makine. Makine var. Hepsi var. Makineye diziyorsun. Ondan sonra tonga yapıyor. Bir de seçiyordu. Şimdi seçme de yok. Ne diyeceksin? Toprağını, şeyini doldur. Yani o şekilde. Önce boy yaparsın. Kabasını ayrı diz, ufağını ayrı diz. Tonga yaparken ayrı yap. Dip tütünü ayrı, orta tütünü ayrı, doruk tütünü ayrı, doruk altı ayrı. Şimdi ayrı yok. Bir de bari kırıyorsun dipten doruğa, hadi Allah'a ısmarladık. Ne var tütün yaptık. Ne tütün yapmam lan bu? Biz tütünü yaptığımızda tam bir ay tütün diker kesin böyle bir ay. Kesin. Tütün işine Mayıs'ın 17'sine başladık dikmeye. Mayıs'ın 17'sinde fideli daha 3 ay 4 önce ekildik fideyi büyüyordu. Nisan'da başladık, Şubat'ta başladık fide ekmeye. Fide bulamazsın.
Gübre yine yoktu. 2 ay tütün fide ekmesi sürer, 2 ay. Ondan sonra fide ekmesi gelir büyür. Gidersin fideyi kopartırsın. Hayat böyle işte, ne yapacaksın? Ama şimdi ah ben şu anda 15 yaşında olsaydım, kocar mıydım? Yani o zaman hayat zor. Öküzlerin karnını doyur, çiftini sür. Ben çarıkla çift sürdüm, çarıkla. Şimdi çocuklar iskerpin beğenmiyorlar. Eskiden tütünün kilosu işte 5 lira, 10 lira. Eskiden en fazla bir adam 100 tonga yapardı. Biz tonga diyoruz ona. Ama şimdi kutu diyorlar. Şimdi en ufağı 100 kutu yapıyor. Yani tonga yapmış oluyor en ufağı. En zengini 150 tonga çıkardı. Şimdi en fakiri 150 şey çıkar diyor. Tonga çıkar diyor. Allah'a şükür. Sıhhatimiz iyi. Onun için diyeceğim bu kadar. Hadi bay bay, görüşmek üzere.